Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Hatırlayacağınız gibi bir önceki videomuzda Biden artık göreve başladıktan sonra değiştireceği 5 politikayla alakalı konuşmuştuk. Bugünkü videomuzun konusu Trump'ı başkanlıktan eden 5 maddeyle alakalı olacak. Neden bu konuyu seçtim? Bildiğiniz gibi Trump artık bu videoyu çektiğim gün artık Ocak 19. Yarın itibariyle görevi Biden'a devrediyor. Ve bu 4 yıllık başkanlık sürecinde Trump'ın yaptığı bazı hatalar, Trump'ın önemsemediği bazı noktalar aslında seçim günü onun başını ağrıttı ve başkanlığı kaybetmesinin en büyük sebeplerinden oldu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Evet, Trump'ın bu 5 büyük hatası neydi? Kısaca başlayalım. Birinci hatası, Trump 2016'da başkan seçildikten sonra hatırlayacağınız gibi ilk başta yapmaya çalıştığı şey Müslümanlara karşı seyahat yasaklaması başlatmak, Amerika'daki kaçak göçmenleri sınır dışı etmek ve Latin Amerika ülkelerinden gelen, Meksika'dan gelen mültecilerin önünü kesmekti. Meksika'ya duvar örmekti. Buna benzer ırkçı söylemlerle Trump aslında başkanlığının ilk günlerini geçirdi. Kendisi popülist bir yaklaşımla tabandaki etkisinin daha hızlı büyüyeceğini düşünüyordu. Tabanda daha etkili hale geleceğini düşünüyordu. Ama umduğu gibi olmadı. Çünkü bu söylemleri artık yürürlüğe koymaya çalıştığı günden itibaren ciddi bir defansla karşılaştı Amerika'da. Özellikle Müslümanlara yönelik başlattığı bu seyahat yasaklanmasında Amerika'nın her bölgesinde Müslüman olmayan Amerikalılar Müslümanların yanında yer aldılar, Trump'ı eleştirdiler ve bunun Amerika'ya yakışmayan bir hareket olduğunu söylediler. Ben hatta bununla alakalı kendi başımdan geçen bir örneği de anlatmak istiyorum. Bu olaylar yaşanırken 2016'da Trump seçildi Kasım ayında. Görev başladıktan sonra 6 ülkeden Müslümanların gelişine bir yasak koydu. O zaman dilimde ben de New York'ta tanıştığım bir papazla bu mevzuyu konuşurken şöyle bir cümle kurmuştu ve benim hiç aklımdan çıkmıyor onun o cümlesi. Benim cesedimi çiğnemeden bu ülkeden hiçbir Müslümanı çıkaramazlar demişti. Bunu diyen bir Katolik papazdı. Nitekim öyle de oldu. Trump bunu başaramadı, tepki gördü ve mahkemeden de geri döndü zaten itirazlar neticesinde. Ama Trump tabii ki kaybeden oldu. Daha başlar başlamaz aslında yıpranmaya başladı. Hatırlayacağınız gibi bu yaz siyahi bir Amerikan vatandaşı George Floyd'un beyaz bir polis tarafından diziyle boğularak öldürülmesi hadisesiydi. Ve Trump bu yaşanan hadisede polisin tarafını tuttu. Hatta güvenlik güçlerini sahaya sürmeye çalıştı. Siyahi vatandaşları direkt karşısına aldı. Trump aslında belki de başkanlık döneminin en büyük hatalarından bir tanesini yaptı. Karşılığını seçimde de gördü. Birinci maddemiz bununla alakalıydı. Trump'ın başkanlık döneminde yaptığı ikinci en büyük hata da küresel organizasyonlarla çatışmaya başlamasıydı. Hatırlayacağınız gibi Trump ilk başta Amerika'yı NATO'dan çekeceğini söyledi. NATO'ya verdiği desteği çekeceğini söyledi. Ondan sonra Birleşmiş Milletler binasının New York'tan taşınmasını gündeme getirdi. Dünya Sağlık Örgütü ile savaştı. Avrupa Birliği ile ilişkilerini gerdi ve Amerika'yı çok farklı bir yörüngeye taşımaya çalıştı. Bu Amerikan tabanında ters tepti. Nasıl ters tepti? Her millette olduğu gibi Amerikalılar da aslında Amerika'nın dünyadaki süper gücü olmasıyla, liderliğiyle övünen bir millet. Bunu tabii hamaset yaparak değil ama bununla gurur duyuyorlar. Trump'ın yaptığı aslında Amerikalılar karşılığı olmadı ve halk buna tepki gösterdi. Trump'ın bu politikalarını desteklemedi. Sadece Trump'ın o radikal taraftarları hariç. Trump'ın radikal taraftarları Trump ne derse zaten destekleyeceklerdi. Muhakeme kabiliyetleri çok iyi değil o insanların. Ama Amerika'nın çoğunluğuna baktığınızda reaksiyon gösterdi ve Trump'ı yalnız bıraktı. Evet, ikinci maddesi de biraz önce söylediğimiz gibi küresel organizasyonlara Trump'ın çatışmasıydı. Trump'ın başkanlık döneminde yaptığı üçüncü en büyük hata daha seçim günü gelmeden seçimleri manipüle etmeye çalışmasıydı. Demokratların seçime hile katacağını iddia etmesiydi. Daha seçim günü gelmeden insanların kafasında bir şüphe uyandırdı. Uyandırdığı bu şüphe de aslında insanları huzursuz etti. Yani Amerika öyle bir yer ki her 2 yılda bir seçim olan bir ülke. Yerel seçimler, federal seçimler insanların aslında sürekli gündeminde olan bir madde seçim. Trump insanların bu kadar itimat etmeye ihtiyaç duyduğu bir aksiyona, bir harekete böyle bir güvensizlik bulaştırması Cumhuriyetçiler tarafından da destek görmedi. Çünkü her bir seçmen, her bir vatandaş seçimlerin güvenli olduğunu bilmek ister, güvenilir olduğunu görmek ister ve başkanının da senatörünün de bütün siyasilerin bu konuda seçimlere saygılı olmasını ister. Ama Trump bunu daha seçimler gelmeden manipüle etmeye çalıştı ve halk da buna tepkisini gösterdi. Trump'ın başkanlık döneminde yaptığı dördüncü en büyük hata da özgürlüklere müdahale etmesiydi. Bildiğiniz gibi Trump başkanlığı boyunca birçok haber kanalına, birçok gazeteciye fake news, fake news ithamlarında bulundu. Yalan haber yapıyorsunuz, yazdığınız şeyler doğru değil, bunları kabul etmiyorum ve benzeri sürekli gazetecilerle çatıştı. Birçok gazetecinin Beyaz Saray'a olan akreditasyonunu kesti. Onların Beyaz Saray'a girmesini engellemeye çalıştı. Bu hem gazeteciler tarafında da zaten Trump'a karşı bir tavır oluşturmasına sebep oldu. Sadece gazeteciler de değil, halk da Trump'ın gazetecilerle, medyayla, basınla bu kadar savaşmasını doğru bulmadı, desteklemedi. Her ne kadar bu radikal grup, radikal Trump destekçileri Trump'a gaz verse de, Trump da onları mutlu etmeye çalışsa da halkın çoğunluğunda bir karşılık bulmadı ve seçimlerde Trump'ın kaybetmesine en büyük sebeplerden birisi oldu. Özgürlüklere müdahale maddesi. Trump'ın başkanlık döneminde yaptığı en büyük 5. hata ise bana sorarsanız Covid'le olan mücadelesindeki başarısızlığıydı. Çünkü Amerika son bir yılda öyle bir imtihan verdi ki aslında Covid'le başarısızlık noktasında. Düşünün yani dünyanın lider ülkesi olarak kabul ediliyorsunuz, süper güçsünüz ama Covid'le mücadele noktasında dünyada en son sıralardasınız. Belki sondan birinci, ikinci sıradasınız. Her gün binlerce insan ölüyor ve Amerikan başkanı bu mevzuyu kontrol etmek adına bir şey yapmayıp aksine küçümsüyor. Çok ciddiyetsiz tavırlarda bulunuyor. Mesela hatırlayacaksınız işte Covid olan hasta deterjan içsin, o virüsü öyle temizler ve benzeri gibi saçma sapan açıklamalar, ciddiyetsiz açıklamalar yaptı. Sonrasında şaka yaptığını iddia etti. Ama böyle ciddi bir hadisede milletin Trump'tan beklediği, Amerikan halkının Trump'tan beklediği çok daha akılcı, çok daha sonuç odaklı stratejilerdi. Trump bunu yapmadı. Neticesinde binlerce, yüz binlerce insan öldü. Ekonomi olarak işsizlik çok büyük bir oranda arttı. İşsizliğin artmasıyla insanlardaki mutsuzluk da, insanlardaki tedirginlik de arttı. Ve bu da seçimlere yansıttı doğal olarak. Birçok küçük işletme battı ve dünyanın en büyük ekonomisine sahip olan ülke aslında çok kötü bir imtihan verdi. Hatta Çin'le hep kıyaslandı bu süre zarfında. Çin bunu nasıl kontrol ediyor? Biz Amerika niye bunu kontrol edemedi ve benzeri. Trump ciddi eleştiri aldı.
Ve neticesinde de işte seçim günü geldi. Kasım ayında seçimler oldu. Trump aslında kendinden emin bir şekilde seçimi kazanacağını düşünürken bir önceki seçimlerde kazandığı bütün eyaletleri kaybetti ve başkanlığı kaybetti. Ondan sonra tabii ki yok hile karıştırıldı demeye başladı. Halkı gaza getirmeye çalıştı. Kendi tabanını terörize etmeye çalıştı. Biliyorsunuz işte 2 hafta önce kendi tabanı Trump destekçileri kongre binasını bastı. Amerika tarihinde yaşanmamış bir olay yaşandı. 21. yüzyılda Amerika öyle bir hadise yaşadı ki ilginç kıyafetli insanlar, radikal düşünceli ırkçı insanlar Amerika kongre binasını basıyorlar. İçeride bir sürü milletvekili var. Milletvekilleri canlarından endişe ediyorlar ve o günün neticesinde de 4 insan öldürülüyor. 4 tane protestocu öldürülmek zorunda kalıyor. Trump aslında Amerika'ya yaşattıklarıyla fazlasıyla sadece seçim kaybetmeyi değil, bundan sonraki zamanda yargılanmayı da hak ediyor. Yani şöyle düşünün, işte Trump'ı artık o kadar kontrol edilemez bir noktaya sürüklüyordu kendisini. Twitter gibi, Facebook gibi dünyaca büyük platformlar, sosyal medya platformları Amerikan başkanının hesabını askıya almak zorunda kaldılar. Çünkü adamın yalanlarını durduramıyorlardı. Halkı iyice bölmesinden, kışkırtmasından, çok büyük infiallere sebebiyet vermesinden korkuyorlardı ve onun sosyal medya hesaplarını askıya aldılar. Yani bu bir Amerikan başkanı için gerçekten çok utanç verici bir durum. Amerikan başkanı dediğiniz insan dünyadaki en çok itimat edilmesi gereken insanlardan birisi. En güvenilir olması gereken insanlardan birisi. Ama çocuk gibi işte yaramaz çocuğun eline böyle taş, sopa ve benzeri aletler vermezsiniz ya diğerlerine zarar vermesin diye. Trump'ı da kontrol etme amaçlı elinde böyle oyuncak gibi kullandığı Twitter'ını, Facebook'unu, elinde ne varsa almak zorunda kaldı İnsanlar ve şirketler sırf koskoca Amerika başkanını hizada tutabilmek için. İyisiyle kötüsüyle Trump devri bitti. Umarım Amerika başına bu kadar kabiliyetsiz, ciddiyetsiz bir insan bir daha gelmez. Dünya için ne kadar büyük bir tehdit aslında oluşturduğunu gördük böyle bir liderin. Sadece Amerika'yı karıştırmadı. Tavırlarıyla, sözleriyle, politikalarıyla dünyanın birçok yerinde aslında tedirginliğe sebebiyet verdi. Birçok problemin çözülmesine engel oldu. Birçok insan mağdur oldu. Bütün insanlığı etkiledi aslında Trump'ın bu tavrı. O yüzden Amerika gibi demokratik bir ülkede ben bu yaşanılanların karşılıksız kalacağını düşünmüyorum. Başkanlık sonrasındaki dönemde yargılanması, hatta vergi kaçırmasından dolayı mal varlığına el konulması, iflas vermesi ve benzeri birçok şeyle karşılaşabiliriz. Bunu zaman gösterecek ama demokrasinin korunması adına, Amerika'da özgürlüklerin korunması adına, Amerika'nın imajının yeniden düzelmesi adına kesinlikle Trump'ın sadece seçimleri kaybetmesi yetmez. Bundan sonraki zaman diliminde bir yargılama süreci, bir soruşturma süreci başlaması gerekir. Evet arkadaşlar, kısaca bu kadardı videom. Umarım beğenmişsinizdir. Size Trump'ı başkanlıktan eden 5 maddeyi kısaca anlatmaya çalıştım. Benim unuttuğum yerler ya da sizin ekstra bu da olsa daha iyi olur dediğiniz maddeler varsa bunu çekinmeden yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Eleştirilerinizi, tavsiyelerinizi, tebriklerinizi birebir de bana ulaşıp her zaman benimle paylaşabilirsiniz. Kanalı ne kadar desteklerseniz ben de o kadar sahip çıkmaya çalışacağım. O kadar içerik üretmeye çalışacağım. Amerika, Çin, teknoloji ve kendi ilgilendiğim birçok alanla alakalı okuduklarımı, gördüklerimi, duyduklarımı, yaşadıklarımı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.